Merhaba, size bu kaydımda e, ikinci nakşatradan, Bharani nakşatrasından bahsedeceğim. Bharani nakşatrası Vedik astrolojinin kullandığı sidereal zodyaka göre on üç derece yirmi dakika Koç burcundan başlıyor. yirmi altı derece kırk dakika Koç burcuna kadar uzanan bölgedir. Batı astrolojisinde bu yaklaşık böyle yedi derece boğadan işte yirmi iki yirmi üç derece boğaya kadar uzanabiliyor. Ee, Bharani Nakşatrası'nın yönetici gezegeni Venüs'tür. Dolayısıyla Venüsyen özelliklere sahip bir nakşatradan bahsediyoruz. Ee, Venüsyen özellikler nedir? İşte e, böyle e, böyle kreatif tarafının yüksek olması kişinin, e, işte hoşluk, güzellik, zarafet. Onun yanı sıra e, işte finansal konular da keza e, Venüs'ün alanına giriyor. Para konuları, alışveriş, ticaret. Denge yine Venüs'e aittir. Yani bu nakşatrada e, gezegeni olan kişiler, önemli gezegeni olan kişiler, işte yükseleni olan kişilerden gerçekten çokça benim gördüğüm işte manken, fotomodel, oyuncu, e, mimar, tasarımcı çıkabiliyor. E, ressam, e, müzisyen e, çıkabiliyor. Onun yanı sıra finansal alanlarda çalışan kişiler çıkabiliyor. Venüs adaletli olmakla ilgili de bir gezegendir. Bakın zaten e, iyi bir Venüs olan kişinin adalet duygusu daha gelişmiştir. Yani kendini de e, şey yapmaz, ezdirmez, karşı tarafı da ezmez. Ya da mesela gerçekten çok iyi bir Venüs'ü olan kişiler böyle e, şeyleri de hani zor durumda olan bir kişinin malını çok ucuza da almaz mesela. Hani e, bunu çünkü adil bulmaz. E, işte zor durumda olan kişi malını e, örnek olsun diye söylüyorum, iki yüz liralık malını yüz liraya satıyorsa çok acil paraya ihtiyacı var, zor durumda. Kuvvetli Venüs ona o yüzü verip ah ben çok düşeş buldum diye sevinmez mesela. Onu biraz daha adil bir noktaya çeker. İşte Bharani Nakshatrası da e, burada gezegen olan kişilerin de bir adalet duygusu daha gelişmiş olabiliyor. Bu yüzden de böyle adaletle alakalı alanlarda da çalışabiliyorlar açıkçası. İşte hakim olmak, yargıç olmak, savcı olmak gibi, e, avukat olmak gibi e, e, alanlarda da ya da işte hani illa adalet hani öyle resmi kurumlarda olmak durumunda değil, herhangi başka bir alanda da böyle dengeyi gözetmekle ilgili alanlarda çalışabiliyorlar. Bharani Sanskrit dilinde doğuran ya da besleyen anlamına geliyor. Ee, ve Nakshatra'nın sembolü de kadın cinsel organı ya da anne rahmi gibi e, olabiliyor. Bu ikisi de e, zaman zaman kullanılıyor Nakshatra'nın sembolü olarak. Bu işte hani doğurmakla alakalı, hani doğrulduğumuz yer, geldiğimiz yer anlamına da geliyor. Şimdi bunun tabii birçok açılımı var. E, yani aslında İşte derler ki anne karnı, anne rahmi aslında, rahim aslında adeta bir portaldır. İşte başka bir e, alemden bu aleme geçişin e, geçiş noktasıdır. E, Dolayısıyla Bharani Nakşatrası'nda e, bu burada gezegeni olan kişilerde biraz böyle e, hani öte alemlere olan merak, e, düşkünlük, hatta da özellikle de dördüncü ayağında geleceğim ona. E, dördüncü ayağı Vedik düzende yirmi üç derece yirmi dakikadan yirmi altı derece kırk dakikaya kadar olan uzanan dördüncü padasında özellikle bu akrep padasıdır. Akrep Navamsa'ya düşer çünkü. Burada böyle gerçekten hani e, ölüm ötesi ya da başka alemlerle ilgili merak da e, çok yükselmiş oluyor ve bu sadece merakla da kalmıyor aslında. E, şey de olabiliyor. Yani kişi çalışmalarında mesela böyle hani ölüm kalım e, meseleleri içinde olan kişilerle uğraşabiliyor. E, örnek olsun diye söylüyorum. Mesela ambulans şoförü olabiliyor, acil tıp teknisyeni olabiliyor, acil tıp doktoru olabiliyor. E, ya da böyle hani işte mezar işleri, miras konularıyla çalışan bir, iş, bir kimse olabiliyor. Ya da kendisinin e, gerçekten böyle çok da gördüm astral seyahatler yapabilen hani e, kişiler de olabiliyor. Biraz bu konulara merakları fazla olabiliyor Bharani Nakşatrası'nın, özellikle dördüncü ayağının. Dördüncü ayak sadece dördüncü ayaklıktan değil bakın, ya da sadece akrep olmasından da değil. Bunun e, buna aştamamsa navamsa derler. Mesela şöyle anlatayım. E, Bharani Koç burcunda, birinci burçta, e, dördüncü ayak ise Akrep e, Navamsa'da, yani sekiz burç ötede. Dolayısıyla bu sekiz e, burç ötede yerleşmiş olmak, Navamsa'da sekiz burç öteye düşmüş olması gezegenin e, aslında bu, bu alanlarda bilinmeyene merak, hani okülte merak, diğer öte alemlere merak, bunları getiriyor. E, ya da e, sadece bu merakla da kalmayabilir, kişinin aslında yaşamında çok büyük dönüşümler olabiliyor. Yani kişi çok maddi bir, e, maddiyatçı bir zihinle hayatına başlıyor belki ama bir noktada öyle şeyler yaşıyor ki e, böyle bayağı bir manevi tarafa yönelebiliyor. Yani bu geçişi çok keskin olan kişiler e, aslında bu e, hani aştamamsa navamsa dediğimiz tipte e, gezegeni olanlar. Bu e, aslında ileride geleceğim ona. Aslesha Nakşatrası'nın yanılmıyorsam üçüncü ayağı da böyle. Danişta Nakşatrası'nın ilk ayağı da böyle. E, yani kendi burcundan sekiz burç öteye düşen bir Navamsa gezegenine sahip olması kişilerin, işte bu kişilerin gerçekten hani okült merakını artırabildiği gibi, dediğim gibi ma- maddi e, zihinden biraz manevi tarafa geçişin böyle keskin ya da bazı bir takım e, enteresan olaylarla e, olması gibi özellikler de taşıyor.
Şimdi Bharani Nakshatrası'nın tanrısı, <clears throat> mitolojik tanrısı, deity'si Yama'dır. Yama, e, Hint mitolojisinde ölüm ve ölümden sonraki dünyanın hükümdarı olarak bilinir. Yama, e, Yamaloka adı verilen ölüler dünyasının yöneticisidir ve insanların ölümünden sonraki e, ruhlarını sorgulayan e, tanrıdır. Ya aslında bu bizim, e, e, yani aslında biliyorum ben çok hakim değilim konuya. Şimdi e, hakim olanlar inşallah yorumlara bırakır. E, hani bizde Kur'an-ı Kerim'de olmadığı söylenir ama bazı işte e, ölümden sonra sorgulayıcı meleklerin e, işte ruhun ruhu sorgulayabileceği, işte yaptığı yaşarken e, işte davranışlarını, e, adaletini, inancını sorgulayacağı e, söylenir. İşte Yama adeta buna benziyor biraz. Yani bizim bizde bizde söylenen o sorgulayan meleklere aslında andırıyor hikayesi. Yani işte bizde Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor ama hadislerde e, olduğu söylenen işte Münker, değil mi? Münker ve Nekir isimli melekleri andırıyor aslında Yama'nın tanımı. Yama e, adil bir hakim olarak biliniyor ve e, insanların yaşamlarındaki eylemlere dayanarak onları cennet veya cehennem gibi yerlere yönlendiriyor. E, bu nedenle Yama sadece ölüm tanrısı değil, aynı zamanda adaletin sembolü olarak da görülüyor. Yani Bharani Nakshatrası'nın etkisi altında doğan kişilerin Yama'nın enerjisini taşıdığına inanılır. Bu nedenle de bu nakşatraya sahip kişiler de işte dürüstlük, doğruluk, adalet, ona önem vermek gibi bireyler olabiliyor. Ya, ve az önce de belirttiğim gibi aynı zamanda Yama'nın hükmettiği ölüm ve değişimle ilgili, hani ölüm aslında e, hani form değiştirmek başka bir, bir o, kendi başına bir e, e, transformasyondur. İşte ölüm ve değişimle ilgili konularla da ilgilenme eğilimine sebep oluyor. E, size ilk e, Ashwini Nakshatrası'nda da ilk, ilk nakşatra olarak Ashwini'yi ele almıştım. Orada da söylediğim şey işte tanrıların, e, mitolojik tanrıların hikayeleriyle aslında nakşatraya dair bilgilerimi de e, çoğaltabiliyoruz demiştim. Yama tanrısının da çok hikayesi var. E, ama hikayelerinin hepsi e, aynı mesaja dayanıyor. O yüzden ben size sadece bir tanesini anlatacağım. En meşhur hikayelerinden biri ki bu Mahabharata destanında da geçer. E, Savitri'nin hikayesi e, aslında bu. Satyavan adında bir genç vardır hikayeye göre. Ve bu genç Savitri adında güzel bir kadınla evlenir. Ancak Satyavan'ın ölümü önceden belirlenmiştir ve ölüm tanrısı Yama tarafından onu işte hani e, bu alemden alma zamanı gelmiştir. Savitri ise kocasının ölümüne engel olmak için Yama ile karşılaşıyor ve ona eşlik etmek için ısrar ediyor Yama'ya. Diyor ki ben de geleyim sizinle.
Ee, Yama Savitri'nin isteğini kabul ediyor ve Satyavan'ın ruhunu alırken e, Savitri'nin onları takip etmesine izin veriyor. Ve bu süreçte, bu hani e, Yama'nın e, Satyavan'ın ruhunu teslim alma sürecinde Savitri aslında Yama'nın ne kadar etkileyici, gözlemci, bilge, güçlü bir varlık olduğunu fark ediyor. Ee, ve hani bu, bu yolculukta hani Savitri Yama'ya hayran oluyor. Yama da Savitri'nin Satyavan'a karşı, kocasına karşı duyduğu o sevgi, sadakat ve cesaretinden çok etkileniyor. Ve diyor ki sana birkaç dilekte bulunma hakkı vereceğim. Ee, Savitri diyor ki o zaman kocamı geri döndür. Yama hayır diyor, bunu yapamam. Ancak başka dileklerini yerine getirebilirim. Ee, ama hani yani Savitri'nin bu ısrarı, bu isteği, bu sevgisi, sadakatinden zaman içinde o kadar çok etkileniyor ki tamam diyor, ben sana e, hani kocanın ruhunu almayacağım, onu sana geri vereceğim diyor. Yani çok özetliyorum hikayeyi. Ve Satyavan'ın ruhunu geri getirmeye karar veriyor Yama. Şimdi bu hikayenin birçok çıkarımı var. Ee, yani bu hikayede aslında Savitri'nin sevgi, sadakat ve cesaretiyle bakın ce- ce- cesur bir şekilde Yama ile, ölüm tanrısıyla beraber yürüyor, o da o yola çıkıyor. Yani korkmuyor e, bundan. Bundan Yama çok etkileniyor. E, ve bu hikayenin bir başka çıkarımı da işte Yama'nın adalet ve kaderi temsil eden bir tanrı. Dolayısıyla ölümün evrensel bir gerçeklik olduğunu da fark ediyoruz. Onun dışında e, işte hani sevgi, sadakatin ne kadar kuvvetli bir duygu olduğunu, cesaret ve azimin keza e, hiçbir engel bunun karşısında duramıyor. Üstesinden, zorlukların üstesinden gelmek için, e, çaresizliğin üzerinden gelmek için ne kadar güçlü bir duygu olduğunu öğreniyoruz. İnsanın gücünü öğreniyoruz bu hikayeden. Kaderi öğreniyoruz, kaderi değiştirme e, ye dair de bir tüyolar alıyoruz burada. Bu hikayede ölümün kaçınılmaz bir gerçek olduğunu anlıyoruz. Kaderin de önceden belirlenmiş olduğunu anlıyoruz. Ancak sevgi, sadakat ve cesaret gibi insani özelliklerle aslında kaderin bazı yönlerini değiştirebileceğimizi ve sonuçları etkileyebileceğimizi de öğreniyoruz. Yani toparlayacak olursak bu hikaye aslında insan doğasının karmaşıklığını, işte sevginin gücünü, ölümle karşılaşmanın gerçekliğini, insanın içsel gücünün ne kadar aslında yüksek olduğunu anlamamızı sağlıyor. Yama'nın buna benzer çok hikayesi var. Başka başka karakterlerle onların işte ruhlarını teslim alırken yaşanan bir takım hikayeler. Onları bazen dinliyor, anlıyor, geri bırakıyor. Yani hikayelerin çoğunun mesajı aynı açıkçası. Ee, Yama Hint mitolojisinde yeraltı dünyasının hükümdarı olarak da biliniyor. Yamaloka adı verilen bu ölülerin dünyası e, yeraltıyla ilişkilendiriliyor. Zaten hani ölüler gömülüyor biliyorsunuz, yerin altına e, bırakılıyor. <clears throat> Bu yüzden de E, yer bilimiyle uğraşan insanlar da çıkıyor bu nakşatradan. Jeofizikçiler, jeologlar, e, deprem uzmanları, e, yakın zamanda yaşadık maalesef. E, işte hani e, işte yere gömülen işte tohum mesela, tohum, gübre gibi e, alanlarda çalışan insanlar da bu yüzden Bharani nakşatrasından çıkabiliyor ve maalesef e, biz e, altı Şubat depremini Bharani nakşatrasında kuzey düğüm geçişi sırasında yaşadık. Bakın kuzey düğüm e, böyle olayları anileştiren, çoğaltan ve ayarsızlaştıran bir e, gezegenimsidir, <laughs> gezegen değil, bir noktadır diyeyim. Dolayısıyla hani Bharani e, nakşatrasından geçen kuzey düğümü esnasında depremlerin, volkanik patlamaların, işte hani yeraltı, işte belki de e, işte tohum sorunları ki e, işte bir tohum sorunları, yani yağlık tohumlar, yağ falan, bu sorunları da yaşadık e, geçtiğimiz aylarda, hani dünyacak yaşadık. Ya da böyle sıkışmayı da gösterir Bharani nakşatrası. Çünkü anne karnıdır. Anne karnında bebek sıkışıyor e, dokuz ay boyunca. Yani başlarda belki rahat ama sonra e, büyüdükçe bebek işte e, hamileliğin sonuna yaklaştıkça anne karnında iyice sıkışıyor ve anne de çok zorlanmaya başlıyor. Annenin de nefesi sıkışıyor, hareketleri kısıtlanıyor. Kısıtlanmanın nakşatrasıdır Bharani. E, bu ama hani anne yine de buna dayanıyor. Dayanıklılık da veriyor. Çünkü onun sonunda bu sıkışmanın, bu zorluğun sonunda e, güzel bir şey ortaya çıkacak diye buna aslında sabır gösteriyor, dayanıyor. Dayanma gücü ile ilgili bir nakşatradır bu yüzden. Ve ama bu sıkışmanın işte başka anlamları da var. Hatta ben e, yazılarımda da Instagram'a, Twitter'a falan koymuştum. E, mesela e, Kore'de, Seul'de bir e, sokakta bir şey yaşandı. E, sıkış, sıkışarak ölen insanlar oldu orada da bir e, şey kutlamasında üstelik. Bakın o da Barani'dir. E, Cadılar Bayramı kutlanmasında. O da işte Ölüler Bayramı'dır. Hani Barani, bakın Yama, Yamaloka. Ve orada bir sıkışma yaşanıyor. O da çok Barani özellikleri ve orada da Barani kuzey düğümü e, geçişi yaşanıyordu. Kuzey düğüm bir nakşatradan yaklaşık sekiz ay boyunca geçer bu arada. Barani'den çıktı şu an kuzey düğüm. Yani ben bu kaydı Mayıs iki bin yirmi üçte alıyorum. E, Barani'de değil artık, Ashwini nakşatrasında. E, ama hani şey olsun, yani Barani'den geçen zor bir gezegen varken e, ya da gezegenimsi varken aslında bu tip olayların e, daha sıkça yaşandığını duyabiliriz dünyada. Anne karnıyla ilişkilendirildiği için haliyle bebekler, bakıcılar, bebek bakıcıları ya da küçük çocukların eğitmenleri bu nakşatradan e, çıkabiliyor. Ya bütün çocukları ama daha bir küçük çocukları, hani kucak çocuklarını diyeyim e, ya da iki üç yaşa kadar diyelim, hani o, o yaş grubu çocuklarıyla ilgili meslekler de Bharani nakşatrasından çıkabiliyor.
Bebekler de keza, yani hani tıp alanında çalışan baraniler işte kadın doğum doktorları olabiliyor ya da hani e, yeni doğan e, uzmanları olabiliyor, bunların hemşireleri olabiliyorlar. E, ya da e, ya da ölüm kalım, işte acil tıp falan, hani kaza geçirmiş bir insanı mesela hayata geri döndürme e, gibi işlemlerde sıklıkla görebiliyoruz Barani'yi. Film ve fotoğrafçılık alanında da Barani vardır. E, bu da çünkü değerli bir şeyi kayıt altına almakla ilgilidir bakın. Güzel, hoş, değerli bir e, kayıt var orada. E, insanlara hoş bir şey göstereceğim ya da eğlenceli vakit geçirmelerini sağlayacağım amacıyla aslında hani film çekiyoruz ve onu aslında bir o o ortamı bir e, filme kaydediyoruz artık, hani şeye e, e, işte dijital bir ortama, bir küçük bir çipin içine neyse bu kaydediyoruz. E, yani sıkıştırıyoruz aslında güzel bir şeyi, değerli bir şeyi küçük bir alana sıkıştırmakla da alakalıdır Bharani Nakshatrası. Bu yüzden şeyleri de gösterir, stokları, depoları, e, kasaları, banka kasası ya da işte kıymetli evrak kasaları Bharani Nakshatrası'yla ilintilidir. Ya da e, ya da turşu mesela, turşu da Barani'dir. E, çünkü siz onu saklıyorsun bir kavanozun içinde ya da bir bidonun içinde bir süre e, duruyor, o bir süre bekliyor, sıkışarak bekliyor e, ve sonra değerli bir şey oluyor, değerli bir besin haline geliyor. E, işte lezzetli oluyor, işte sağlıklı oluyor, değerli bir besin haline geliyor. Bekliyoruz, önce sıkıştırarak bekliyoruz. Dolayısıyla Bharani Nakshatrası'na, e, e, Barani insanları diyeyim, e, böyle bir uzun bekleyişlere de gebe olabiliyor. Hayatlarındaki birçok şey uzun bir bekleyişten sonra gerçekleşebiliyor. Yani uzun süre köşeye sıkışabiliyorlar. İşte ne yapacağımı bilemiyorum dersiniz ya, bazen köşeye sıkışırsınız. Hani adım atacak yeriniz yok çünkü hamle yapamıyorsunuz. Olaylar öyle gelişmiş ki duygusal olaylardan da bahsedebiliriz. Yani illa böyle hani somut somut şeyler olmayabilir. Köşeye sıkışmışlık hissiyle uzun zaman geçiriyorlar ve sonra adeta bir doğum gibi sancılı bir şey oluyor, ani bir şey oluyor ve o sıkışıklıktan Barani kurtuluyor. Genellikle de böyle hani bu okul olsun, iş olsun, işte evliliktir, duygusal e, ilişkilerdir. Hani hayatınızda ne varsa e, konu olarak alanı her neyse böyle uzun süre köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz bir Baraniyseniz. Uzun süre böyle e, adım atamıyorum, karar veremiyorum, hiçbir şey yapamıyorum dediğiniz zamanlar olur ama ondan sonra bir şey olur ve siz kurtulursunuz ondan ve büyük, müthiş bir rahatlık gelir. Adeta doğum gibi. Doğum yapınca anne rahatlar, sancısı bitmiştir ve karnındaki o ağırlık kalkmıştır. E, bebek de keza çok sıkışık bir e, alandan e, artık daha hani elini kolunu rahatça hareket ettirebildiği e, bir e, alana geçmiştir.
O yüzden etrafımda bir barani varsa, bana, benimle dertleşiyorsa, işte ne bileyim hiçbir şey olmuyor, bekliyorum, o kadar uğraştım, hiç sonuç alınmıyor falan gibi bir, bir e, şikayeti varsa onlara hep diyorum bekle. Yani yapacak hiçbir şey yok, bekleyeceksin. Bekleyeceksin ve düzelecek. Çünkü baranilerin genellikle beklemeye ihtiyaçları vardır. Hani böyle e, şimdi bu sıkışma, sıkıştırılma, kilitlenme durumu da yaşayabiliyor baraniler bu arada. Ee, mesela hani ailelerin, özellikle kız çocukları tabii bizim kültürümüzde ailelerin çok yasakladığı e, çocuklar olabiliyorlar. Dışarı çıkman yasak, şu saatte şunu yapman yasak, işte onu giymen bunu çıkarman yasak, başkalarıyla konuşman yasak gibi e, yasaklarla çok e, yaşayabiliyorlar e, bir süre. Sonra ondan da kurtuluyorlar bu arada. E, ya da böyle hani biraz kıskanç diyeyim, eşleri, partnerleri olabiliyor. Hani bundan birazcık şikayetçi oluyorlar. Bir süre sonra ondan da keza kurtulabiliyorlar. Yani böyle tuzaklara düşme eğilimleri de oluyor. O yüzden Baraniyseniz bu konulara dikkat edin. Yani her ne kadar bu sizin kaderiniz desem de e, evet hani böyle şeylerle karşılaşmak kaderiniz olabilir ama e, bununla e, sonsuza kadar yaşamak e, da kaderiniz olmasa gerek. Bakın Barani'nin hikayesinde, Yama'nın hikayelerinde gördük ki cesaret, azim, sadakat, e, işte bu tip şeyler, bu tip insani özellikler aslında bunlar devreye girdiğinde kader bile değişebiliyor. Bir de hani yaşam ve ölüm arasında giden bir gezegen, arada duran bir gezegen olduğu için de hani iki, iki uçta, iki ucu bir araya getiren bir yerde gibi. Çünkü her ölüm yeni bir yaşamdır aslında. Her doğum bir başka bir yerdeki bir ölümdür aslında mantığından. E, Baraniler e, böyle iki ayrı yaşam sürüyor olabilirler. Yani şöyle dışarıda gördüğünüzde aa ne kadar e, hani e, ne bileyim e, ne kadar havalı, özgür e, bir insan falan diyorsunuz mesela ama oysa evde böyle hani hiç e, sesi çıkmıyor. E, belki işte bir takım şeylere, e, adaletsizliklere maruz kalıyor. Böyle e, daha böyle daha uysal kedi gibi falan olabiliyor mesela. Yani ev hayatıyla dışarı hayatı birbirine büyük tezatlar olabiliyor. Herkes böyle olacak demiyorum ama böyle şeyler olabiliyor. Ya da dışarıda astığı astık, kestiği kestik bir insanken böyle sinirli, öfkeli e, olur ya böyle şey bir adam, hani huysuz bir adam, bakıyorsunuz evde hani kılıbık diye nitelendirebileceğimiz böyle daha uysal bir e, bir karaktere de bürünebiliyor. Yani böyle iki, iki ayrı uçta gidebiliyorlar. Dışarıdan göründükleri gibi olmayabiliyor Barani'nin kendi özel hayatı. Şimdi Bharani Nakshatrası'nın da her nakshatranın olduğu gibi dört ayağı var. Ee, daha önce Ashwin'i yayınladıktan sonra işte o her ayağın bize ayrı ayrı derecelerini söyler misiniz diye yorumlar gelmişti. O yüzden bunu yapıyorum. İlk ayağı, Barani'nin ilk ayağı Aslan e, Burcu ayağıdır.
E, Vedik düzen konuşuyorum. on üç derece yirmi dakika e, ile on altı derece kırk dakika arası Koç burcuna girer. Yani bu kişiler e, de aslan özellikleri görülebiliyor. Venüs nakşatrasında bakın daha önce de söylemiştim. Venüs nakşatrasında e, Koç burcunda Mars yönetimi, Venüs'le Mars adeta kavuşmuş gibi düşünebilirsiniz e, Baraniler için. Yani dolayısıyla şeylerdir, böyle aktif bir şekilde yaratıcılıklarını konuşturabiliyorlar. Hani böyle yaratıcılıklarını e, hayata dökebiliyorlar. Biraz e, hani e, böyle cinsel enerjileri yüksek olabiliyor. E, böyle biraz hani flört enerjileri yüksek olabiliyor. İşte bu birinci padada aslan şeyinde bunun bir de buna bir de aslanlık ekleyelim. Aslında burada biraz daha çok e, nasıl diyeyim, irade gücü. Hani bu aslana aittir bu arada. İrade gücü, gurur, hani e, ve şey hani böyle bir liderlik özellikleri ilk ayakta daha çok öne çıkıyor. İkinci ayak on altı derece kırk dakikadan yirmi derece e, Koç burcuna kadar olan ayak, bu Başak ayağıdır. Başak ayağında daha çok tabii ki Başak ne? E, daha çok servis, e, nasıl servis verebilirim, nasıl yardımcı olabilirim, e, daha çalışkanlık. E, bu Başak ayağında şey biraz daha fazla, daha daha analitik işler yapanlar, işte daha araştırmacılar, belki biraz parayla falan da keza hani muhasebesel işler yapanlar e, ikinci ayakta daha yoğun oluyor. E, üçüncü ayak ise yirmi derece Koç burcundan başlıyor ve yirmi üç derece yirmi dakika Koç burcuna kadar uzanıyor. E, bu terazi ayağı. Terazi ayağında daha çok ticaretle uğraşanlar ortaya çıktığı gibi e, işte hani biraz daha işte şov dünyasına yönelik e, işler yapanlar, tasarımsal işler yapanlar üçüncü ayakta e, daha çok ortaya çıkıyor. Üçüncü ayakta çok bankacı da var bu arada. Çünkü terazi, Venüs, iyice Venüs özellikleri öne çıkıyor ve gerçekten parayla ilgili ya da değerli, kıymetli evraklar, eşyalar, madenlerle ilgili işler yapan kişiler üçüncü ayakta daha çok yoğunlaşıyor. Dördüncü ayak akrep ayağı, bundan kaydın başında da bahsetmiştim. Dördüncü ayakta işte böyle işte ölüm kalım meseleleri çıkıyor, işte okülte merak iyice artıyor. Ee, kişinin hayatında büyük transformasyonlar yaşanabiliyor. Yani bir, bir yaşa kadar, örnek olsun otuz yaşına kadar bir şekilde yaşarken otuzundan sonra bambaşka şekillerde yaşayan kişiler ortaya çıkabiliyor. Yani her alanda olabiliyor bu. Böyle hani işte ne bileyim çok çok açık ve çok özgür bir yaşamdan birden aşırı muhafazakar bir yaşama geçebiliyorlar. Ya da işte çok örnek olsun diye söylüyorum, aşırı solculuktan aşırı sağcılığa geçebiliyorlar. Böyle gerçekten çok keskin değişimler çok rastlanıyor dördüncü ayakta ya da maddi e, bakış açısından manevi bakış açısına geçiş de dördüncü ayakta oldukça fazla. Ben bu dördüncü ayağı biraz da şeye benzetiyorum. Böyle filmler var, Tim Burton filmleri. Mesela o Beetlejuice'lar falan. Hani bu Cadılar Bayramı. Hani bunlar, oradaki konseptler çok dördüncü ayağına çok uygun Barani'nin.
Ee, orada daha çok hani öte dünyaya merak, ölümden sonra ne var, işte ne bileyim hani ölüler canlanıyor, bir şeyler oluyor. Böyle hani yer altında başka dünyalar var falan. Bu konularla çok ilgileniyorlar hakikaten. Özellikle Barani dördüncü ayak insan, genel olarak bütün Baranilerde var ama dördüncü ayakta ekstradan var. Korku filmlerine özellikle. Ama böyle hani cinli perili falanlar, böyle işte ölüler canlanıyor, geliyor, zombiler oluyor falan. Bu tip şeylere gerçekten çok çok seviyorlar bu tip filmleri izlemeyi. Ben çok e, rastladım e, buna onlarda ki ben böyle filmlerden <laughs> hiç hoşlanmam. Böyle şey stres olurum ve hani benim için film seyretmek beni stres yapmamalıdır. O yüzden kaçınırım böyle şeylerden. Ama e, onlar çok sevebiliyor. E, ya da böyle korku filmleri, hikayeleri okumak, dinlemek falan çok hoşlarına da gidebiliyor özellikle. Yani tüm baranilerde var dediğim gibi ama dördüncü ayakta ekstradan var. Şimdi ben sanıyorum Barani hakkında söyleyeceğim her şeyi söyledim. Ee, umarım faydalı olmuştur. Ee, konuyla ilgili ne düşünüyor, ne hissediyorsanız, siz de bir Baraniyseniz, e, neler yaşadıysanız yorumlara bırakırsanız da çok sevinirim. E, bu tip yorumlara dönüyorum çünkü e, konuyla alakalı. E, bir sonraki kayıtta görüşmek üzere o zaman, hoşça kalın.